İsviçre'de müzik eğitimi alan on sekiz yaşındaki ödüllü keman sanatçısı Laçin Akyol, Mersin'de geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Ailesi genç kızın organlarını bağışladı. Mersin Devlet Opera ve Balesi sanatçıları Mahmut ve Övül Akyol'un kızı olan Laçin, Uluslararası Grumio Genç Kemancılar Yarışması'nda iki bin on beşte üçüncü, iki bin on altıda ikinci oldu. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın birçok konserinde sahne alan Laçin'e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da keman hediye etmişti. Eğitimine devam ettiği İsviçre'de kayak yaparken ayağı kırılınca, ailesinin yaşadığı Mersin'e dönen Laçin, Adnan Menderes Bulvarı'nda yirmi beş Ocak'ta yolun karşısına geçerken, İbrahim Halil Ç'nin kullandığı otomobilin çarpması sonucu ağır yaralandı. Yoğun bakıma alınan genç sanatçı, yaşam mücadelesini kaybetti. Ailesi Laçin'in organlarını bağışlama kararı aldı.